Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte 3 kaşık hazırlayalım. Bugün ve yarın yapılan her siparişe 5 tane fazladan ürün ekleyeceğim. Ona göre yarına kadar siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Mor boncuklarımızdan çıktı. Bunlar çıkartmaları temsil etmektedir. Fazladan çıkartmalar hediye olarak eklemekteyim. Yeşil boncuklarımız makyaj malzemelerini temsil etmektedir. Bunlardan da fazladan ekliyorum. Beyaz boncuklarımız washi teyplerimiz, hacı yatmazlarımız ve oyun hamurlarımızdır. Hepsinden ekliyorum. Bir tane mavi boncuğumuz çıktı ama ben iki tane ürün ekliyorum. Hem tarak hem cüzdandan ekledim. Boyama şablonlarımız, boyama fırçamız ve boyama paletlerinden ekliyorum. 2 tane kalem çıktı, ben 3 tane ekliyorum. Turuncu kaplumbağalarımız tokaları temsil etmektedir. 2 tane onlu paket ekliyorum. Bir de tekli tokalardan eklemekteyim. Yeşil boncuklarımız ayraçları temsil etmektedir. Hem çiçekli hem kapibaralı hem cetvelli hem de şeffaf olan ayraçlardan eklemekteyim. Şeffaf olan ayraçları açıp içine çiçek koyup kapatıp kendinize ait ayraçları tasarlayabiliyorsunuz. 4 tane defterimiz çıktı. 4 tane de post-itimiz çıktı. Bunlardan da ekliyorum. 3 tane squish'imiz çıktı. Hem büyük boy hem de patili olanlardan eklemekteyim. 2 tane kirazlı çantamızdan var. Silgilerimizden çıktı. Hem dinozorlu mini silgilerden hem de 2 tane patili silgi ekliyorum. 5 tane anahtarlığımız var. Hem stitchli, ayçiçekli, ördekli hem de fidget oyuncak şeklinde olanlardan toplam 5 tane anahtarlık eklemekteyim. Pembe kaplumbağalarımız takıları temsil etmektedir. Burada öncelikle 3 tane bileklik ekliyorum. 2 tane kolye, 2 tane küpe, 3 tane de yüzük eklemekteyim. Toplam 10 tane boncuk çıkmıştı. 10 tane takı ekliyorum. Hediye olarak Hogwarts bileti, etiketli ders programı ve isme özel bileklik eklemekteyim. Profildeki linkten sipariş oluşturabilirsiniz.